Bakınız şu hadis-i şerif ne kadar ürkütücü, ne kadar acayip bir şey. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurur. İnne beyne yedey saati fitenen. Kıyametten önce öyle fitneler olacak, öyle kargaşalar, öyle bir efendim bozukluklar, bozgunlar, fesatlar, kaymalar, öyle sapmalar olacak ki kekıta'il leylil muzlim. Şu teşbihe benzetmeye bakın. Karanlık gecenin yıldızları gibi olacak. Çok bol, çok fazla. Nasıl bir fitne peki? Bu, bu ortamda ne olacak? Efendimiz haber veriyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yusbihur raculu fiha mu'minen ve yumsi kafira. Adam sabaha mümin olarak erişecek, akşama kafir olarak Allah muhafaza evine dönecek. Niye olacak? Cehalet muhterem Müslümanlar. Ya cehalet, inne min alamis saati ve eşratiha, kıyametin alametlerinden bir tanesi de nedir? En yurfa'al ilm, ilmin kalkması ve yethbutel cehl, cehaletin yerleşmesi. Cahillik, adam dini öğrenme diye, akaidini, inancını öğrenme diye bir gerek hissetmiyor adam. Yeme var, içme var, eğlenme var, her şey var ama beni Allah muhafaza küfre ne sokar? İmanım nasıl kaybolur? Nikahıma nasıl halel gelir? Bozulur nikahım, böyle bir derdi yok. Çoğu kimsenin yok. Ya ne oluyor bu sefer? Sabah evinden mümin olarak çıkacak, akşama kafir olarak dönecek. Niye? Kim bilir neler yapacak İmanını kaybetmek için. Bilmeden belki de. Ama bir hareket, bir tavır, bir söz imanını kaybettiriyor adama ya. Sonra ve yumsi mu'minen ve yusbihu kafira. Akşama mümin çıkacak, sabaha kafir olarak çıkacak. Akşama mümin, tamam, eve döndüğünde mümindi, sabah kafir. Bu medya bunu yapmaya çalışıyor, filmlerle, dizilerle. Ya böyle çarpık bir düzende Müslümanların imanını almaya çalışıyorlar muhterem Müslümanlar. Koymuş oraya diziyi, filmi, reklamı neyse artık, orada kafir edecek sözler var. Dinle alay eden sahneler var. Müslüman kahkahalarla gülüyor o sahnelere. Allah muhafaza. Öyle bir şeye gülen bir insan, hoşuna giden, tasvip eden bir insan da kafir olur. Ya imanı kaybetmek an meselesi, Allah muhafaza buyursun. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu haber veriyor. Yebi'u dinehu, dinini satacak bi aradin mined dünya kalil. Dünyadan gelen az bir menfaat karşılığında dinini satacak adam. Böyle fitneler olacak. Bu fitnelerin yaşandığı zamandayız. Allah imanlarımızı muhafaza eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.